Furkan. Nasılsın?
Furkan'ın en büyük hayali bir iş makinesine binmekti. O hayalini Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen gerçekleştirdi.
Bakalım. Maşallah, maşallah. Mutlu oldun mu?
13 yaşındaki Furkan Susam görme engelli bir birey. Erzurum Engelli Koordinasyon Merkezi'nde eğitim gören Furkan'ın büyük bir hayali vardı. O da bir iş makinesine binmek. Hayalini gerçeğe dönüştüren isim Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen oldu. Başkan Sekmen, Furkan'la birlikte Büyükşehir Belediyesi'nin önüne getirilen iş makinesine bindi.
Bütün arzusu bir iş makinesini kullanmaktı. Şu anda iş makinesini kullandırıyoruz. Mutlu musun? Ha. Maşallah, maşallah, maşallah.
Başkan Sekmen Furkan'a bir de oyuncak iş makinesi hediye etti.
Sonra güzel maça çıkartalım. İzler misin maçı?
Furkan'ın bir diğer hayali ise Erzurumspor maçına gitmekti. Başkan Sekmen onun da sözünü verdi.
Bir de bir isteğim var ya, maç hastası bir de çok istiyor.
Maça da getirelim.
Onu istiyor.
Tamam, bir hafta sonra güzel maça çıkartalım. İzler misin maçı? Erzurum.
Çok seviyor hocam. Öyle mi?
Tamam. Tamam.